Bir polinom fonksiyonu var elimizde. Böyle şeyler olduğuna göre P iki kaçtır diye sorulmuş. Şimdi polinomla ilgili çok az bilgim var. Elimde pek bir şey söylenmemiş. Kaçıncı dereceden olduğu da söylenmemiş polinomun. İlk olarak onu bulmam gerekiyor. Buradaki P sıfır. P sıfırın anlamı neydi polinomlarda? Polinoma sıfır yerleştirdiğimizde bize sadece sabit sayısını veriyordu. Yani buradaki P sıfır polinomun sadece şu kısmını etkiliyor. P sıfır üçe eşit demek değil. Bunlar eşit demek değil. Belki buradan da bir sabit sayı geliyordur. Onu bilmiyoruz. Ki x ile çarpıldığı için pek de öyle durmuyor ama önemli değil. Sonuç olarak biz şunu biliyoruz ki bu polinomun derecesini bu etkilemiyor. Bu polinomun derecesini önceki ilk x ile p türev x etkiliyor. Şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Mesela varsayıyorum ki px üçüncü dereceden bir polinom olsun. X küp olsun mesela. Ben bunun türevini aldığımda üssü bir azalacak. Yani boyut indirgemiş oluyoruz. Ne oluyor? üç x kare olmuş oluyor. Ama diyor ki bunu gel bir daha x ile çarp. Yani ben burayı bir daha x ile çarparsam ne olacak? Tekrar üç x küp olacak. Yani ben her ne kadar türevini alıp üssünü bir azaltsam da tekrar x ile çarptığım için üssü tekrar eski haline geri geliyor. O zaman buradaki derece ile buradaki derece birbirine eşit olmalı. Çünkü polinom başlangıçta x kareli olmalı, türevi alındığında x'li olmalı, ancak x ile bir daha çarpıldığında tekrar x kareli olmalı diyorum. Şimdi ben polinomun kaçıncı dereceden olduğunu bu şekilde buldum. Diyorum ki buradan sonra şöyle yapayım. Polinomun ikinci dereceden olduğunu söyleyelim. Ax kare artı bx artı c şeklinde bir polinom olsun. Şimdi bu polinom x ile çarpılacak. Türevi alındıktan sonra tabii. Türevi alındıktan sonra x ile çarpılacak ve bir de p sıfır eklenecek. Şimdi ben bu polinomun türevini alıyorum. iki a x artı b oluyor. Şimdi bu polinomu x ile çarpıyorum. İfadelerin hepsini x ile çarptığımda iki a x kare artı bx geliyor. Bir de diyor ki bu polinoma p sıfır ekle. Bu polinoma şimdi p sıfır ekliyorum. P sıfırın kaça eşit olduğunu bulmak için buraya sıfır veriyorum. X'ler gidiyor, gidiyor, geriye c kalıyor. Demek ki P sıfır c'ye eşitmiş. P sıfır c'ye eşitse o zaman buraya P sıfır eklediğimde bu kısma da c ekliyorum. Şimdi bulduğumuz bu polinomu dört x kare artı altı x artı üçe eşitlemeliyiz. Buradan direkt olarak c'nin üçe eşit olduğunu, b'nin altıya eşit olduğunu, çünkü x'li ifade x'li ifadeye eşit olmalı, sabit sayı sabit sayıya eşit olmalı ve x kareli ifade de x kareli ifadeye eşit olması gerektiği için iki a dörde eşitse a da ikiye eşittir diyerek polinomun bütün katsayılarını buldum. Polinomun bütün katsayılarını bulduktan sonra bu a, b, c'yi ilk polinom, polinomumuza yerleştiriyorum. iki x kare artı altı x artı üç polinomumuzmuş. iki yerleştir diyor. iki yerleştirdiğimde cevap sekiz artı on iki artı üçten yirmi üç geldi. Bu şekilde bir dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgenin içerisine iki tane çeyrek çember girmiş. F fonksiyonunu, fx fonksiyonunu sarıya boyalı bölgenin alanı olarak tanımlamış. Şimdi o bölgenin alanını bir şekilde ifade etmeliyiz. A L'ye x demiş. Soruda her ne kadar çok görülmese de A E, A L şurası x olan bölge. O zaman komple uzunluğumuz B C uzunluğu iki ise A D de iki olmalı. X buradaysa buraya iki eksi x uzunluğu kaldı. Şimdi dikdörtgenin tüm alanı altı. iki ile üçün çarpımından altı. Yalnız altıdan şu çeyrek çemberlerin alanını çıkartmam gerekiyor. Daha doğrusu daire dememiz daha doğru olabilir. Dairelerin alanı pi r kare şeklinde hesaplanıyordu. Yalnız bunlar çeyrek olduğu için dörde bölünecek. İlk küçük olan dairemizin yarıçapı x birim. O zaman diyorum ki onun alanı pi x kare bölü dört. Büyük olan çeyrek çemberimizin yarıçapı da iki eksi x, onun alanı da pi çarpı iki eksi x'in karesi bölü dört geliyor. Şimdi altıdan yani dikdörtgenin alanından bu iki arkadaşı eğer biz çıkartırsak fx fonksiyonumuzu yani sarıya boyalı bölgenin alanını bulmuş olacağız. altıdan bulduğumuz bu iki ifadeyi çıkartıyorum. Şimdi bu paydası eşit olan arkadaşları ve eşit olmayanı da paydasını genişleterek her birini aynı kesir içerisinde birleştireceğim. Şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Fonksiyonumuz buymuş. Fonksiyonu şu açılımı gerçekleştirerek biraz daha düzenleyelim. Şimdi pi'yi içeriye dağıtarak düzenleyelim.
Bununla karşılaştık. Şimdi bu ifadenin türevini korkusuzca almamız gerekiyor. Şimdi sabit sayılar türevde yok olacak. Başka bir renk seçmek zorundayım iyice birbirine karışmasın diye. yirmi dördün, bu arada neden türev aldığımızı tekrar edeyim. Fx fonksiyonu buraya eşitmiş. Yani sarıyla boyalı bölgenin alanı buna eşitmiş. Sarıyla böl- boyalı bölgenin alanının türevini alıp bir bölü iki yerleştir diyor. Türev aldığımda sabit sayı yirmi dört yok oldu. Bu arkadaşın türevini aldığımda dikkat edin paydayı da içerecek, ona göre dikkatlice almam gerekiyor. Yani x'in katsayısında hem pi var hem de dört var. O zaman onun türevini aldığımda eksi iki pi bölü dört x geldi. Daha sonra e, pi'nin türevini aldığımda şurası da bir sabit sayıya eşit olduğu için yok oldu. Bu kısmın türevini aldığımda yine şöyle düşünmem gerekiyor. Bunlar tamamen komple x'in katsayısı. O zaman dört pi bölü dört gelecek. Yani oradan da pi gelecek. Son kısmın türevini aldığımda da e, şunları birleştirebilirmişiz. Dikkat etmemişim. Önemli değil. Ayrı ayrı türevini alıp toplayalım. Bunun türevini aldığımızda da o zaman diğeriyle aynı türev gelecek. Yani eksi iki pi bölü dört. Şimdi benden istediği şey bir bölü iki yazmam x yerine. Şu iki arkadaş eksi dört pi bölü dörtten eksi pi yaptı. O eksi pi artı pi ile birbirini götürdü. Geriye kalan x yerine de bir bölü iki yazarsam cevabımız bir bölü iki. Fx fonksiyonu bu şekilde tanımlanmış. F türev bir bölü dört kaça eşittir diyor. Bunu rahatça çözebilmek adına yeşil renkten hemen vazgeçiyorum. Yeşil renkle rahatça çözemiyorum. Yok, hayır. Rahatça çözebilmek adına karekökün içindeki şu ucube arkadaşa gx diyorum. Ee, ve o ucube arkadaşı gx diye isimlendirdiğim yeri kesinlikle en görünmeyecek yere yazmaya karar verdim. Şurada gx yazıyor. Şimdi karekökün içinde gx var. Bu ifadenin türevini almaya kalkışalım. Bu ifade öncelikle gx üzeri bir bölü iki demek karekök olduğundan dolayı. Bunun türevini alırsak öncelikle içerinin türevi Çarpı komple türev bir bölü iki başa çarpı olarak geldi. İçerisine aynen yazıyorum. Ve üs bir azalacağından dolayı bir bölü ikiyi bir azaltırsak şöyle bir şeyle karşılaştık. Şimdi bunda bir bölü dört yerleştirmemizi istiyor. G türev x, x yerine bir bölü dört koydum. Çarpı bir bölü iki çarpı g bir bölü iki. bir bölü ikiyi mümkün olduğunca zor okunacak şekilde yazıyorum. Sebebini bilmiyorum. Üzeri eksi bir bölü iki. Şimdi bizim bulmamız gereken şeyler g bir bölü iki ve g türev bir bölü dört. Bu bir bölü iki olmamalıymış. bir bölü dört olmalıymış. Şöyle düzelttim hemen. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. G türev bir bölü dördü ve g bir bölü dördü bulmalıyız. G'ye ne demiştik? Şuraya düzgünce yazayım. Gx eşittir. İçerideki ifadeye demiştik. O da buydu. Şimdi ben burada gelip de x'ler yerine bir bölü dört yazarsam bir bölü dört artı kök bir bölü dört olacak. Kök bir bölü dört de dışarıya bir bölü iki diye çıkar. Bunların toplamı üç bölü dörttür. Tamam, şuradaki ifadeyi buldum. üç bölü dörtmüş. Bir de g türev bir bölü dördü bulalım. G türevi bulabilmeye çalışacağım şimdi. Öyle bir işlem gerçekleştireceğim. X'in türevi bir, kök x'in türevi de bir bölü iki kök x. Şimdi burada x'ler yerine bir bölü dört yazıyorum. bir artı biri yazmadım. bir artı bir bölü kökün içine bir bölü dört yazdığımızda bir bölü iki diye çıkıyor. iki ile çarpıldığında da bir oluyor. Yani burası da ikiymiş. Şimdi şurası iki. Bununla bu sadeleşecek. iki ile bir bölü iki sadeleşecek. Geriye elimizde sadece üç bölü dört üzeri eksi bir bölü iki kaldı. Bu da eksisi bunu ters çevir anlamına geliyor. bir bölü ikisi de kök al anlamına geliyor. Kök aldığımızda iki bölü kök üç oldu. Böyle bir şık var mı? Var. Eğer yoksa kök üç ile genişleterek devam edecektik ama böyle bir şıkkımız varmış. Bir teta açımız var. Bu teta açımız sıfır ile pi bölü iki yani sıfır ile doksan arasındaymış. Fx fonksiyonumuz bu şekilde. F türev bir altıya eşitse teta açısı kaç derecedir? Öncelikle burada bir şey demem gerekiyor. Sinüs fonksiyonunun e, türevi ya da herhangi bir trigonometrik fonksiyonun türevi müfredatta yok. Ama böyle bir karşı, e, böyle bir soru karşımıza çıkabilir çünkü sinüsün türevini almayacağız burada.
Fen lisesi müfredatında ise trigonometrik fonksiyonların türevi var. Onu da belirtip soruya başlayayım. Şimdi bunun türevini almak için yapacağım adımlar her zamanki gibi içerinin türevini alarak başlıyorum. İçerinin türevi x'e göre türev aldığımız için sadece iki x. Sinüs teta bir sayıya eşit olduğu için türev aldığımızda yok oluyor. Çarpı komple türeve bakıyorum. Üstteki iki başa çarpı olarak geldi ve geri kalan ifadeyi aynen yazıp üssünü bir azaltıyorum. Böyle bir şeyle karşılaştık. Şimdi burada x yerine bir koyduğumuzda sonuç altı çıkıyormuş. X'ler yerine bir koyuyorum. dört çarpı bir artı sin teta altıya eşitmiş. Ee, buradan dördü içeriye dağıtırsak dört artı dört sin teta altıya eşit çıktı. dördü karşıya gönderdik. dört sin teta eşittir iki. dördü bu sefer bölü olarak gönderdik. iki bölü dört yani bir bölü iki. Sinüsün bir bölü iki olduğu yerde otuz dereceydi. Aslında yine kolay bir soruymuş. Yani zor bir soru değilmiş. Sinüs burada biraz gözümüzü korkutmuş. O kadar.